Efendim konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Derya Uyan Düz. Hoş geldiniz Derya Hocam, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Bağımlılık yapıyor musunuz? Bir kez daha geleyim dedim.
<laughs> Ee, aslında geçen e, haftalardaki sizi yayınladıktan sonra çok soru aldık. Tekrar o yüzden tekrar bir davet etme gereği duyduk. Ee, Derya Hocam, artık estetiğin hayatımıza girmediği nokta kalmadı.
Evet.
Yani hele kadınlarda estetik artık daha herkesin yaptırdığı bir şey. Peki e, bunun kadın doğumsal kısmını konuşacağız bugün sizinle. Bu genital estetik nedir?
Ee, aslında estetik kadının beğenmediği yerini değiştirmesidir kabaca.
Değil mi? Doğru, ne güzel bir tanım.
Sadece kadının değil erkeğin, erkeğin de değiştirebileceği bir şey.
Çok beğendim. <laughs> Evet.
Estetik kabaca bu demek. Yani beğenmediğiniz yeri değiştirmek demek.
Hı hı.
Ee, kadınlar da e, gitgide e, sosyal hayatın içine girdikçe, e, ekonomik özgürlüklerini de edince e, genital estetik konularına da eğilmeye başladılar.
Evet. Hı hı.
Çünkü e, özellikle cinsel hayatta genital estetiğin ne kadar önemli olduğunu, kadının kendine güvenin e, çok önemli bir parçası olduğunu yavaş yavaş algılamaya başladılar.
Hı hı.
E, son sanırım beş altı yılda e, kadın doğum uzmanları da genital estetiğe yavaş yavaş e, yönelmeye başladı. Eskiden daha çok plastik cerrah arkadaşlar yapardı ve bizim e, sanki hani bizim ilgi alanımızda değilmiş gibi davranırdık ama e, sadece kadını ilgilendiren her şey e, aslında kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarını, jinekologları da ilgilendiriyor.
Evet. Hı hı. Ki çünkü normal şartta aslında her kadın mutlaka bir kadın hastalıkları uzmanı doktoru oluyor. Yani zaman zaman plastik cerrahi ziyaret etmemiş olsa bile bir kadın hastalıkları uzmanı doktoru var.
Evet.
Eğer ondan yeterli enerjiyi veya güveni alırsa bence hani onun söylemesi daha kolay. Çünkü artık o bir aile bireyi gibi oluyor, daha farklı oluyor.
Kesinlikle. Hı hı hı.
Telefonunuzun altında sürekli arayabileceğiniz birisi gibi oluyor.
Evet.
Eskiden bunlar biraz daha ayıp mı karşılanırdı? Biraz daha insanlarda korku mu vardı?
E, kesinlikle öyle. Plastik cerrahlara bunu aktarmak biraz daha zor olabilir e, diye düşünüyorum ama e, doğumunu yaptıran, e, hayatının böyle önemli bir döneminde e, kadının yanında olan jinekoloğu aslında e, kadının ailesinden biri gibi dediğiniz gibi.
Değil mi? Evet. <laughs> Hı hı. Tabii.
O nedenle onunla e, muayene sırasında bunu paylaşması, e, işte cinsel hayatını anlatması biraz daha kolay oluyor.
Hı hı. Evet.
E, özellikle konuşulabilir bir hekimse e, kesinlikle daha da kolay oluyor.
Değil mi? Bir de ben e, kadın doğum doktorunun, yani jinekoloğun da bunu e, kişiye tavsiye etmesi taraftarıyım. Yani kişi belki çekinebilir, hani şöyle şöyle bir şeyler de var, arzu ederseniz hani onu görüyor çünkü sizin buna bir ihtiyacınız var gibi diye söylemesi o kişinin de daha onu anlamasına veya araştırmasına, çünkü bilmiyor da olabilir. Yani bunlar çünkü çok kolay konuşulan konular değil.
Hı hı.
Gerçi günümüzde artık hele gençler her şeyi herkes de daha iyi biliyorlar ya.
Evet. İnternet çünkü elimizin altında.
Değil mi? Aynen öyle.
Bir tuşla her şeyi görebiliyoruz.
Bir kadın doğumcu zaten muayene ederken e, bütünlüklü muayene etmeli.
Hı hı.
Yani işte dış genital sisteminin rengine dahi bakmalı, asimetrisini incelemeli, üzerinde renk değişiklikleri varsa, nevüsler varsa, yani benler varsa, bunlarda bir değişiklikler varsa, damarsal yapılarda bir farklılıklaşma varsa, varisler varsa bunları mutlaka bir kadın doğumcunun bütünlüklü bir değerlendirme yapması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sadece e, spekülümü takıp vajinanın içerisine, rahim ağzına ve işte uterusa bakmak değil, e, kadının aslında özgüvenini arttıran bu genital e, yapısına bütünlüklü olarak değerlendirme yapması şart.
Hı hı. Evet. Değil mi? Peki bu hangi bölgelere uygulanıyor genital estetik?
E, aslında genital estetik kadının genital bölgede beğenmediği her yere uygulanıyor diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, işte mons pubis dediğimiz e, bu en e, şişkin olan bölgesiyle aynı zamanda labia majora, labia minora dediğimiz büyük ve küçük dudaklar, vajina, klitorise dahi uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Rengine bile aslında dokunuşlar yapabiliyoruz. Çok geniş bir yelpaze.
Değil mi?
Kadının beğenmediği perineye uygulayabiliyoruz bu arada. İşte vajinanın girimiyle anüs arasında olan o bölgeye bile uygulayabiliyoruz.
Hı.
Kadının beğenmediği her yere uygulayabiliriz. Ama tabii ki bunu uygulayabilmek için ergenlik dönemini geçmemiz gerekiyor.
Hı hı. Ha, evet, onu soracağım. Yaşı var mıdır bunun?
Bizim daha çok tercih ettiğimiz ergenlik dönemi tamamlamış özellikle on sekiz on dokuz yaşından büyük kadınlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz hormonal değişiklikler aslında genitalyayı çok çok değiştiriyor.
Evet.
Kilo alıp verme, büyüme, genital bölgeyi de yağlanma etkileyecektir.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle kadının bu fiziksel değişimini tamamladığı, hormonal gelişimini tamamladığı dönemden sonra olmasını tercih ediyoruz.
Hı hı. Bu vajinoplasti denilen işlem bu mudur? Vajinoplasti biraz açabilir miyiz?
Aynen. Vajinoplasti denilen aslında vajina estetiğidir.
Evet.
E, vajinaya uygulanan her estetiği e, vajinoplasti kabaca diyebiliriz.
Hı, genel adı öyle.
Aynen öyle.
Hı hı.
E, daha çok vajina daraltma uyguluyoruz. Çünkü işte doğum sonrası e, buradaki kas dokularının e, gevşemesi, yaş ile birlikte ve yer çekiminin etkisiyle gevşemesi nedeniyle e, kendiliğinden gaz çıkma olabiliyor.
Hı hı. Hı.
İlişkide e, e, tatmin olamıyor kadın. E, bu nedenle vajinoplasti yaptığımız e, şeylerden biri.
Hı hı. Bazen de evliliklerde değil mi e, ses çıkarması bu genişlemenin, hani kadın doğumsal bilgilerden bildiğimiz kadarıyla kişinin kendisine bunu bir ayıp veya daha e, özgüvenini yetersiz hale getirip e, evlilik hayatını da daha zor bir duruma getirebiliyor değil mi?
Evet. Hı hı. E, bazı kadınlarımızın iş hayatında da zorlayabiliyor. Mesela benim e, hastalarımdan biri e, pilates hocasıydı.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Hareketle ses çıktığını söylüyordu.
He, çok zor.
E, o nedenle çok rahatsız oluyordu.
Tabii.
E, bu çok büyük bir gereksinim aslında, e, sadece cinsel hayatta değil, fonksiyonel anlamda da, iş hayatında da e, kadınların hayatını zorlaştıran bir konu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hani sadece vajina üzerine yoğunlaşmayalım diye biraz da hani e, küçük dudaklara geçmek isterim.
Evet, evet. Hı hı.
Aslında en çok uyguladığımız şeylerden biridir labioplasti.
Labioplasti. Evet. Hı hı.
Ee, E, tam e, bazılarında asimetrik olarak gelişebilir. Çünkü o dudaklar gelişirken önce yapışıktır.
Evet.
E, sonradan ayrılmaya başlar ve asimetrik olarak ayrılmalar görülebilir.
Hı hı.
Bazı kadınlar bu asimetriden rahatsız olurlar.
Hı.
Ee, bazıları da çok uzun olmasından, özellikle işte iç çamaşırlarına değmesinden, e, cinsel e, birleşme sırasında e, onları zorlamasından veyahut da e, enfeksiyon açısından onları...
Hı. Ha, tam onu soracaktım.
Ha,
Onun uzun olmuş olması enfeksiyona daha açık bir bölge halinde olabiliyor, değil mi?
tabii ki, tabii ki e, mikroorganizmaların oraya yerleşmesine aslında daha çok neden oluyor.
Hı hı.
Ne kadar fazla doku, o kadar çok girinti çıkıntı ve o kadar çok mikroorganizma oluyor orada.
Hı. Evet.
O nedenle kadınlarımız bundan da rahatsız oluyor. Hatta koku bile yapabiliyor hava almadığı için.
Hı.
Bu nedenle renk daha farklı olabiliyor.
Hı.
Renkten de rahatsız oluyorlar. Bu nedenle bu e, küçük dudakları e, küçültme, e, çamaşırlarına değmesin.
Cerrahi olarak mı yapılıyor bu?
E, cerrahi olarak yapılıyor e, temel anlamda ama cerrahi tekniklerimiz farklı.
Hı hı. Hı.
E, klasik cerrahi tekniklerimizi kullanabileceğimiz gibi e, aynı zamanda e, başka enerji modalitelerini kullanarak, mesela lazer kullanarak da yapabiliyoruz.
Hı.
E, poliklinik şartlarında yapabileceğimiz e, labioplastiler de olabildiği gibi ben açıkçası çok tercih etmiyorum çünkü kanamaya çok meyilli bir organ e, ve ödem yapmaya, kanamaya çok meyilli bir organ olduğu için daha çok e, spinal anestezi ya da genel anestezi altında yapmayı tercih ediyorum.
Ha, hı hı. Öyle mi? Hı. Hı hı. Hı. Hastane yatışı gerektiriyor mu operasyon?
E, altı saat sonra çıkabiliyor hastalarımız.
Ha, çok iyi. Hı.
Hastaneye yatış gerekmiyor ama e, bir biraz dinlenmeleri gerekiyor. Çünkü e, biz oraya mutlaka bir lokal anestezi uyguluyoruz sonrasında ağrıları olmasın diye.
Hı hı.
E, aynı zamanda lokal anestezinin içerisinde biliyorsunuz de var bazı lokal anestetiklerimizin içinde.
Evet.
Bu denilen e, ilaç kanamayı da kontrol ediyor. Çünkü o bölge çok kanlandığı için aslında en çok korktuğumuz şey e, kanayıp hematom oluşması orada.
Hı hı. Kanama riski. Hı.
Hematom da e, oraya kan birikmesi demek aslında.
Evet.
Bu çok ağrılı bir şey. Geri dönüşümlü bir şey ama çok ağrılı bir şey oluyor.
Hı hı.
Hastanın konforunu çok etkiliyor. O nedenle mutlaka e, nasıl anestezi veriyorsak verelim, oraya mutlaka bir lokal anestezi de uyguluyoruz e, cerrahi tekniklerimizde.
Evet. Hı hı.
E, sonrasında da mutlaka bir altı saat e, ta- takip ediyoruz, buz uygulaması yapıyoruz ve üç gün boyunca da çok ayağa kalkmadan birazcık dinlenmesini söylüyoruz ki yer çekimi etkisi orada kanlanmayı arttırmasın, e, hematom olmasın diye.
Dinlenme. Hı hı. Hı. Hı hı. Peki en sık yapılan la, e, labioplasti nedir? Ne için?
Küçük dudak labioplastilerini en çok yapıyoruz.
En sık mı yapılıyor?
Aha.
Hı hı.
Büyük dudaklara çok e, labioplasti uygulamıyoruz. Aslında hani onda, oranın da büyüklüğünden rahatsız olan e, hastalarımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ama daha çok küçük dudaklar e, hastalarımızı rahatsız ediyor. Büyük dudaklara daha çok e, e, Tabiri caizse böyle pörsüyor yaşlılıkça.
Hı hı. Hı hı. He, anladım.
Hani her yerimizin kırıştığı gibi aslında orası da böyle biraz pörsüyor.
Evet.
O nedenle oraya yağ enjeksiyonları, dolgu enjeksiyonları yapabiliyoruz.
Hımm. P R P gibi işlemler de yapılabiliyor mu o bölgede?
Evet, P R P gibi işlemler özellikle menopoza girmiş kadınlarımızda vajinal atrofide, vajinal atrofi vajinanın daralması ve kuruması anlamına geliyor.
Hı hı.
Vajinanın içerisinde
Menopoza girildiği zaman vajinada daralma mı meydana geliyor?
evet, östrojen aslında cildimizi beslediği gibi her yerimizi besliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Vajinamızın içini de e, birçok dokumuzu aslında kadının bence çok temel ihtiyacı östrojen.
Hı hı. Değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
<chuckles>
O hayatımıza bay bay dediğinde menopoz sonrası vajinamız da kurumaya başlıyor.
Hı hı.
Vajinal daralma oluyor. Ee, dış genital sisteme de P R P uygulayarak oranın
Bunu biraz açalım mı? P R P'de kişinin kendi kanı alınıyor, onlar ayrıştırılıyor, Belli, çıkan belli bir madde e, o bölgeye enjekte ediliyor.
Aynen. <clears throat> Hı hı. Enjekte ediliyor.
Bu ne kadar kalıyor?
P R P'nin açılımı e, Platelet Rich Plasma, yani e, trombositten, kan elemanlarından birinden zengin bir plazma hücresi.
Evet, siz söyleyin. Hı hı. Evet. Zengin. Hı hı. Evet.
Yani kadının kendi kanını alıp santrifüj ediyoruz. Yani bir aletin içerisinde döndürerek e, plazmasının ortaya çıkmasını sağlıyoruz ve yine kendi hücreleri olduğu için aslında hiçbir reaksiyon vermiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Alerjik reaksiyonu
Vücudun reddi, alerjisi gibi bir şey olma riski yoktur.
hiçbir şey olmuyor.
Çünkü kişinin kendi kanından yapılan bir şey.
Hı.
Bayağı bir uygulanan bir işlem. Onun o bölgede uygulanmış olması da çok büyük avantaj.
Hı.
Peki bunun etkisi ne kadar sürüyor?
Hı hı. Bir altı ay aslında etkisini görüyoruz.
Bayağı da ciddi bir etkisi var.
Aha. Kesinlikle.
Hı
Bir de e, diğer P R P'lerden farklı mesela e, kan hücrelerinin olmasını istemez.
hı.
Mesela e, eklem içine yapılan da kan hücrelerinin olmasını istemezler.
Evet.
Çünkü orayı irite eder ama bizimkinde kan hücreleri olursa inflamatuar dokuyu arttırarak oranın daha çok gençleşmesini sağlıyor.
Hı hı. Hı.
Daha kolay bir işlem bizim için.
Ne güzel. <chuckles> Peki bu e, labioplastiğe ihtiyacı var aslında. Ama kişi bunu yaptırmıyor.
Hı hı.
Yaptırmasa e, ne olabilir? Nelere sebep olur?
Bir kere kişisel özgüveni gidebilir.
Evet.
Öyle çok tanıdığım insan var. Ee, evet.
En önemli şeylerden birisi aslında değil mi? Bu kadar çoğu depresyonun altında bilemiyoruz tabii insanlar neler var ama özgüvenin eksikliği çok kötü bir şey.
Hı hı. Kesinlikle cinsellikten kaçınma oluyor.
Evet. Hı hı.
Evlense bile ilişkiye girmiyor. E, bunu anlatamıyor eşine.
Hı.
E, en önemli şey özgüven bence.
Tabii. Hı hı.
İkincisi işte enfeksiyon demiştim.
Evet.
E, mesela e, görsel olarak mayo giydiğinde e, çok belirgin olarak çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bazı kadınlarımız istiyor e, daha farklı gözükmesini ama e, çok rahatsız olanları da var.
Hı hı.
E, o nedenle e, ya, temel anlamda ihtiyaç görülürse yapılması gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet. İşe dönme süresi nedir? Normal bir kişi yaptırdı, çalışan bir kişi en fazla ne kadar istirahat sonucunda, yani iş, işten ayrılma süresi ne kadar?
Hı hı. E, şimdi dediğim gibi bazıları e, poliklinik şartlarında da yapabilen hekimlerimiz var.
Evet. Hı hı.
Ben dediğim gibi kendi kliniğimde çok uygulamayı sevmiyorum.
Gerçi vakanın büyüklüğü veya küçüklüğüne de bağlıdır değil mi bu birazcık da?
Kanamalı olur. Tabii ki tabii ki kanaması, ödem yapması ona bağlı.
Evet. Hı hı. Doğru.
Ama genelde üç günde toparlıyorlar.
Üç günde normal hayatına dönebilir.
Yalnız dikişli yapıldıysa, yani lazer vesaire kullanmadıysak dikişlerin erimesi dört altı haftayı bulabiliyor.
Hı. Hı hı.
O, o nedenle dört altı hafta arası cinsel ilişkiyi yasaklıyoruz.
Ha, o da önemli, evet.
Ama işine bir haftada dönebilir en geç.
Hı hı.
Doğum sonrasında hemen yapılabiliyor mu? Doğum sonrasında bek istenirse?
Doğum sonrasında da aslında yapılabilir ama ben çok tercih etmiyorum. Çünkü vajinanın kendini toparlaması, rahimin involüsyon dediğimiz bir evre var.
Hı hı. Hımm.
Rahimin kendini toparladığı evre yapılabilir bu arada.
Evet.
Hani tercih eden uygunsa e, yapılabilir.
Hı hı. Evet.
Biliyorsunuz doğum sonrası, özellikle zor doğum sonrası kadınların mesanelerinde sarkmalar oluyor.
Hı hı.
Özellikle stres inkontinans dediğimiz işte öksürmeye bağlı idrar kaçıran grupta, ağır grupta değil, orta ve hafif grupta e, lazer teknolojisini kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çok ağrısız, e, kanamasız, e, yatış gerektirmeyen, eve aynı gün gidebildiği, e, çok kolay bir işlem.
Hı hı.
Seans seans oluyor tabii ki.
Hı hı.
En az üç seans uyguluyoruz.
Hıı.
Sadece tercih ettiğimiz e, seanslardan sonra bir hafta on gün ilişkiye girilmemesi.
Hı. Seans aralıkları ne oluyor bunda?
En az bir ay oluyor.
Bir ay. Hı hı.
Hı hı.
Peki ilk seanstan itibaren kişi bunda bir fark görebiliyor mu?
Ee, ilk seans, ilk seansın başlarında, yani bu bir haftalık ara ver, cinsel ilişkiye ara verdiğimiz dönemde bir miktar idrar kaçırmayı, idrar kaçırma için bahsediyorum, artmış hissedebiliyorlar ama sonraki dönemlerde çok bariz e, iyileşme oluyor, vajinal daralma oluyor.
Hissediyor mu? Hı hı. Evet. Hıı.
E, ilk seansta bile bunları hissedebiliyorlar, fayda gören grup. E, mesela beyazlama istiyor.
Hı.
Uygun hastalarda, e, mesela altta yatan bir şeker hastalığı yoksa, e, kronik bir hastalığı yoksa o bölgeyi koyulaştıracak, çok etkili oluyor.
Hı hı. Evet. Genital açıcı işlemde de mi lazerle?
Evet, renk açma işlemi için lazer çok açıyor.
Bunda da mı seans sayısı var?
Ee, çok e, fazla seans uygulayamıyoruz çünkü e, posttravmatik hiperpigmentasyon dediğimiz koyulaşma da yapabiliyor.
Hı hı. Hıı.
Hiperpigmentasyon dediğimiz şey. O nedenle iki veya üç seanstan sonra yaparsak koyulaşma etkisi görülebilir. O nedenle tercih etmiyoruz.
Hımm, güzel bir yöntem. Peki bu, ııı, klitoroplasti nedir? Tam <chuckles> net söyleyeyim istedim.
Klitoroplasti, e, klitoris çevresindeki aslında fazlalık dokularının alınmasıdır.
Evet. Hı hı.
Pudoplasti deniyor diğer adı.
Evet.
E, aslında mesela e, küçük dudakları biz incelttikten sonra eğer klitorisi çok belirginse kadının orada penis gibi bir görüntü oluyor.
Hı hı. Hıı.
Bunu engelleyebilmek için klitoris çevresinde, klitorise dokunmadan klitoris çevresindeki fazla deri katlantılarını alma işlemine deniyor.
Evet. Hı hı.
Ee, yine kanamalı ve ağrılı olabileceği için mutlaka anestezi, hangi anestezi veriyorsak verelim, o bölgeye mutlaka bir e, lokal anestetik, e, epinefrinli bir lokal anestetik, kanama olmasın, sonrasında ağrı olmasın diye uyguluyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Kanamayı azaltıcı bir anestezik madde bu içeri, içerindeki bir içerik aslında bu sadece.
Aynen. Ha?
Hani belli bir ilaç ismi değil, o yüzden de söylememizde pek bir sakınca yoktur.
Hı hı. Değil, aynen.
Bu labioplasti hakkında gelen hastaların sizde en sık sorduğu sorular neler oluyor? Onları merak ediyorum. Ya genel hani normal hastalarınız geldi ya, bilmeyen hasta grubu mesela ya da bilen hasta grubu ne soruyorlar en sık?
Hı hı. Ağrı olacak mı soruyorlar sonrasında.
Değil mi? <chuckles> Evet.
İşte kanamam çok olacak mı? İşe ne zaman döneceğim?
Hımm.
Sizin sorduğunuz gibi işe dönüş onlar için çok önemli.
Hı hı.
Ne kadar izin almalıyım? Sonrasında cinsel hayatım etkilenir mi?
Hı hı.
Ee, işte özellikle bekar ve hiç ilişkiye girmediyse bekaretimle ilgili bir sorun olur mu?
Ha, evet.
Ee, diye özellikle labioplastide mutlaka bu soruları e, alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bekarken yapılabiliyor değil mi bu?
Tabii ki labioplasti bekarken yapılabiliyor.
Hiçbir zarar vermiyor.
Hiçbir zarar vermiyor.
Sadece vajinal.
Perinoplasti dediğimiz e, işte vajina girimi ve anüsle e, anüs arasında olan bölgeye yaptığımız o daraltma işlemlerini e, bakire kadınlarımıza yapamıyoruz.
Hı hı. Evet. Yapalım. Peki bu dolguların e, süresi değişiyor mu? Yine yüzdeki dolgular gibi mi bunlarda?
E, yani yine altı ay daha fazla e, dolgularımız, bir birçok yerimizdeki dolgularımız altı aydan fazla olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer hani yüksek molekül ağırlıklı bir şey kullandıysak e, biraz daha e, sebat edebiliyor.
Hı. Şimdi biz biliyoruz ki yüzümüzde uyguladığımız dolgu veya botoks işlemlerimizde yapıldıktan sonra veya sürekli yaptırdığımız zaman önce altı ay gidiyorsa ikinci, üçüncüsünde ya da daha fazla sonralarında sekiz ay, on ay falan gittiği de olabiliyor.
Evet.
Burada da öyle bir işlem var mı? Aynı, aynı işlem, aynı mekanizma işliyor o zaman.
Tabii ki tabii ki aynı şekilde, aynı işlem. Ha. Aynı dolgu maddelerinin o, o bölgeye uygulananları.
Hı hı. Ee, peki bu genç kızlarımızın çoğunda ben görüyorum adet sancısı oluyor.
Hı hı.
Özellikle böyle hepsi yataklara, döşeklere düşecek kadar. Bu bir hastalık mıdır?
Ee, adet sancısının tıbbi ismi dismenoredir.
Evet. Hı hı.
Dismenore aslında iki şekilde incelenir. Ee, primer ve sekonder diye. Primer dediğimiz şey aslında altında hiçbir şey yatmaz.
Hı hı.
Ee, hani halk arasında da şey derler ya, evlenirsen geçer derler.
Hı hı.
Bu gerçekten öyledir. Çünkü rahimin e, kasılma paterni değişir evlendikten sonra.
Hı. Hı hı.
O nedenle, çünkü aslında adet sancısı rahimin kasılmasıdır.
Hı hı.
Rahim kasıldığı için biz adet sancısını hissederiz. O kasılma paterni değişeceği için çoğunluğunda geçer. Ama altta yatan bir neden varsa, mesela bir enfeksiyon, bir miyom, endometriozis dediğimiz çikolata kistleri, bunlar en önemli nedenidir.
Hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunların tedavilerinde aslında e, non-steroidal antiinflamatuarlar dediğimiz ağrı kesiciler, basit ağrı kesiciler, daha sonra doğum kontrol hapları deniyoruz.
Hı hı. Ağrı kesicilerle, evet. Hı hı.
E, ve özellikle endometriozis birazcık böyle bulaşık bir konu, ben zor olarak buluyorum.
Hı. Evet, onu başka bir programımızda ayrıntılı konuşalım.
Hı hı.
Çünkü onda gerçekten çok önemli bir konu ve kadınlarımız bunu bilmiyor.
Evet, çok önemli bir konu. Hı hı.
İleriki dönemler için hani gebeliği de çok etkileyen, kısırlığı etkileyen bir konu.
Kısırlık nedeni bile. Hı hı.
Bu konuyu mutlaka sizinle konuşmak isterim. Çok zevkli konuşuyoruz çünkü.
Evet, evet.
Ben size e, şunu sormak istiyorum. Yani ki sağlıklı bir birey, bir genç kız ne zaman jinekoloğa gitmeli?
E, bence e, adet görmeden önce annesi bir jinekologla tanıştırmalı ki e, anatomik olarak anlatsın, e, o süreçlerin nasıl geliştiğini bilsin, çocukların e, leylekler tarafından <laughs> getirilmediğini bilsin.
Evet. Hı hı. Evet. <laughs> Evet.
Hani bunların mutlaka konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
O nedenle e, ergenliğe girmeye başladığında mutlaka bir jinekologla tanıştırması gerektiğini düşünüyorum.
İleriki dönemlerde orta yaş, bizler yaşındaki insanlar için ne, nasıl öneriyorsunuz?
Her yıl mutlaka, her yıl mutlaka.
Her yıl mutlaka.
Evet, her yıl mutlaka.
Smear testini ne kadar sürede öneriyorsunuz?
Üç yılda bir sivir testi yapılmalı.
üç yılda bir mutlaka.
Yeni yayınlarımız öyle diyor.
Hı hı.
Eğer sadece simirle rahim ağzını takip edeceksek üç yıl, simir artı H P V dediğimiz K O test deniyor ona, onlar beş yıl.
Evet. Hı hı.
Ha, be, e, öncesinde geçmişi olan kişiler de mi H P V'de diyorsunuz?
Ee, onun için bir guideline'ımız var. Guideline kılavuz demek.
Hı hı.
Ee, kendi kılavuzumuz yok tabii ki. Yurt dışlarından <laughs> aldığımız kılavuzumuz var.
Anladım. Hı hı.
A S C C P diye bir cemiyet var.
Hı hı.
Bundan aldığımız bir kılavuz var. Eğer rahim ağzında bir değişiklik varsa, hangi değişiklik oldu orada yazıyor.
Hı hı.
O kılavuza giriyorsun. Ona göre ne kadar sıklıkla simir veya H P V alacağınızı o kılavuzdan buluyoruz. Aslında hepsi değişiyor.
Hı hı. Gerçi hani kişinin kendi e, kişisel olarak her kişi kendisini bilir. Ona göre hani belli bir jinekoloğa gider ama hiçbir şikayeti olmasa bile yılda bir mutlaka bir jinekoloğa gitmiş olmak, erken tanı her şeyden önemli.
Mutlaka gitmeli. Kesinlikle.
Ben hep diyorum ki ağrı başladığı zaman zaten o bağırıyor, ben artık gidiyorum, bitiyorum diyor. Ağrının başlamış olması orta ve üst düzeye geldiğini gösteriyor aslında, değil mi? Yani <laughs> Yani hani başlangıçta kontrol olunsa belki ilk evrelerde yakalanacak olan bir kanser ki rahim ağzı kanserleri ne kadar önemli ve kadınlarımız maalesef ne kadar hayatlarını kaybediyorlar.
Ama ben dişim ağrımadan gelmem size. <laughs> Çok korkarım. <laughs> Hmm. Tabii ki.
Bunlar yakalanabilir. Yani bizde toplumumuzda arttı ama bilinç biraz, değil mi? Kadın doğumsal olarak gitmeleri.
Kesinlikle, kesinlikle. E, rahim ağzı kanseri aslında artık çok görülmüyor. Kadınlar daha bilinçli.
Çok güzel.
E, meme kanseri sıklığı zaten daha fazla. Hani onda da bilinçliler aslında.
Hı hı.
Mamografi, meme ultrasonu vesaire de çok bilinçliler.
Evet.
E, yıllık jinekoloğa giderlerse bence çok şey e, taranır ve hallolur gibi düşünüyorum.
Çok daha rahat, çok daha güzel.
Aha.
Yani bir yaşam yaşıyorsak onu en kaliteli şekilde yaşamak, bütünsel olarak yaşamak daha önemli diyorum.
Kesinlikle.
Ben bugün konuştuğumuz konuyu çok beğendim aslında.
Ben de.
Her kadının kendine özgüveni için, ya içine kapanıp oturmasındansa, ama bunda nasıl ki biz ağza baktığımızda bir tane işleme bakıp hani onun kişi, e, ağrısıyla veya diyelim ki şikayetiyle ilgilenmiyorsak, ben baktığımda bütün hepsine bakarım, anlatırım. Kişi yaptırır, yaptırmaz ama en azından kafasında bilgisi olur. Ya tüm jinekologlarımızın da, kadın doğumcularımızın da kişi istesin veya istemesin, sizde şu problemler var, bunlar var, bakın bun-, böyle bir yöntemler de yapılırsa size daha iyi olacak derlerse bence çok daha sağlıklı, çok daha, değil mi?
Evet. Kulaklarına kar suyunu kaçırmak gerekiyor.
<laughs> Daha güzel olur.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Harika bilgiler verdiniz yine.
Ben teşekkür ederim. Kesinlikle. Çok keyifliydi.
Çok yakında yine görüşmek üzere diyorum sizinle. Yine seyircilerimize güzel bilgiler verelim. Efendim Biz Bize devam ediyor.